Muğla'nın Fethiye ilçesinde Tuzla Mahallesi'nde bulunan kapalı pazaryerine kurulan ikinci el pazarı, ekonomik krizde vatandaşların tercihi oluyor.
İsmim Şafak Savcı. Ben de genelde üst ve alt gruplar var. Güzeldi ya. Yazın şey oluyor, biraz güzel oluyor. Biraz da pazarların az olması şu sıra iyi, fena değil yani. Ben bunu beş sene önce iki parça bir şey satardım. Belki altı yedi sene önce. Şimdi herkes ikinci el alıyor. Bir tişört alıyorsun dört yüz lira, burada yirmi lira, otuz lira, kırk liraya satılıyor. Çalıştığı oluyor. Burada pek yok. Çalıştığı e, yazın kurulmuyor da kışın kuruduğunda evet onlar da yok. Şöyle söyleyeyim, yirmi liraya tişört de var, e, elli liraya da var. Pantolonlarda elli lirayla yüz elli arası değişebiliyor. Ki hepsi de markadır, Levi's'tir, Wrangler'dır. Markalar yani bir de bunlar. Aynı pantolonu alsa üç bin liraya alır, burada yüz elli iki yüz liraya alır.